Merhaba arkadaşlar. Ee, NevestGame'in San Andreas'a hoş geldiniz. Nasıl bir başlangıç yaptım ben ya? Her neyse. Ee, dün de söylediğim gibi G T A San Andreas'ı <clears throat> G T A San Andreas G T A San Andreas ne diyeceğimi unuttum ha. G T A San Andreas bölümü çekeceğimi söylemiştim. Aa da işte G T A San Andreas. Walkrouth çekmiyorum. Walkrout'u çekeceğim bilmiyorum. Ama şimdi değil yani. Bu şimdilik yüzde yüz game. yüzde yüz yani tamamlanmış yüzde yüz. Hani gezginler nokta com'dan al, aldım bunu. Evet. Ha bir de şöyle bir mod ekledim lan. Bak şimdi şuraya kontrol C, ay ya yanlış yaptım. Bir saniye. Hı, bakın chat menü görüyorsunuz değil mi? Bak mesela araba şey yapacağım. Bunu ilk defa görüyorum ha. Çok harika bir şey ya. Bak şimdi. Burada bir helikopter indirsem Hunter. Anasını sikeyim. Edor'unu indirdik. Görüyorsunuz ha? Süper bir şey ya. Şuna baksana. Oo. Bunlar niye kaçıyor? Bak görüyorsunuz değil mi? Her, herkes kaçmaya başladı. Niye? Askeri araç. Bir de böyle olunca ananı. Evet. Böyle olunca bir de herkes kaçıyor. Ananı sizi. Kaçmayın lan. Yanlış oldu. Şöyle biraz kalkalım biz. Dur ya. Helikopterin sesinden kendi sesimi duyamıyorum. Bir saniye. Şuraya. Dur ya. Niye ben helikopteri denedim ki? İn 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 in. Oho. Ebesininki kadar ses yapıyor. Bakın beyler daha bir sürü mod var lan burada. Mesela şu an bir yıldızım ya bak. Clay Wanted. Görüyorsunuz değil mi? Hatta bakın şimdi. İzleyin bak. Set Wanted level. Bak şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı yapacağım bakın. Olmadı. Niye olmadı lan? altı. Niye olmuyor lan? Aha. dört oldu. Niye dört oldu? Neyse. Kötü oldu bir saniye. Şimdi clear yapalım. Never Wanted'da şey işte. Ee, Never Wanted. Hani şey oluyor ya. Bakın şimdi. Bir de şöyle bir şey daha var. Bakın göstereceğim. Wanted level. Bu, bunun linkini atarım ya ben. Bir saniye. Ondan önce bir saniye. Sırtım kaşındı bir saniye. Set wanted level iki diyelim. Ha. Wanted. Wanted level. Bakın lock wanted level deyince artık oynamıyor. Hep ikide kalıyor. Ne düşüyor ne çoğalıyor. Bak.
Sıkma. Ne oluyor lan? Aa bak oyun kasmaya başladı. Vallahi oyun kasmaya başladı. Birkaç tane de araba modu ekledim, yalan yok. Ne oluyor lan? Siz kimsiniz oğlum? Bu minigunu da zaten... Ya bir durun ya. Çok ses yaptınız siz. Patla. Nereye gidiyorsunuz lan? Sen nereye gidiyorsun? Niye nişan almıyorsun? Bu Minecraft'ta da şey bölümü buldum ha. Düz araziyi buldum. Hatta düz araziyi buldum. Bir tane konak yap yapacağım. Şimdi orayı ben şehir yap yapmayı planlıyorum. Bir de şöyle, şöyle bir şey var. Ya dur. Mesela bakın şimdi hani Gangster Savaşı başladı ya. Onu iptal etme, etme vardı burada. Nerede? Nerede? Set current zone vardı. Bak şimdi burayı Grove Street yaptım zaten. Hepsi alayına siktir olup gidiyor. Buraya bizimki zaten. Hadi siktirin gidin. Ülkemizden siktirin gidin, siktirmeyin belanızı. Bura bizim. Oh patla. Neyi patladı lan? İşte weapon da var işte, gördüğünüz gibi buradan weapons, power skills falan da filan da. Bakın burada şey var. Ha! Bir tane güzelliklerden bir tanesi de şu. Kontrol C ile açıyorum bu arada ha şey. Ona göre. Bak şimdi. Spam vehicles, sedan, set iki. Eee, hangisi olsun? Set üç. Ne var burada? Tampa, Star Roger, Regina. Bu ne ya? Convertibles. Bir saniye, arabayı unuttum. Ha, arabayı unuttum. Offroad. Neredeydi lan o? Industrial mıydı? Industrial. İsme bak. Spor kart mı? Ha, Stratum. Aynen bakın. Görmüş olduğunuz gibi bu ne? B M W. Bakın şimdi. Bunu ben modla ekledim tabi. Play modla gelmedi. Şimdi bir şöyle bir şey var. Michelangelo burada değildi pardon. Vehicle seç. Ha! Drive by mod. Görüyorsunuz ha. Yani hem araba sürüyorum hem de mal gibi ateş ediyorum. Bu var. Yalnız ben bu arabayı çok seviyorum ya. B M W X beş çok iyi bir araba ya. Baksana şu araba. Şu arabanın şekline bakın ya. Arabada şekil var. Bir şey soracağım, niye kimse yok lan? Ha, Çete Çete Savaşı değil mi? Doğru. Unuttum Çete Savaşı'nı. Gelin lan.
Böyle çok iyi ha. Ne oluyor, hayırdır? Hayırdır? Ananı sikeyim, bu beni indirecek. Kim indiriyor? Dur. Sen kimi, arabamı sikmek kim lan? Arabayla beraber patlatayım da gör. Şu an ölmeme modu açık ha. Aynen, ölmeme modu da var. Bak farkındaysanız o kadar bok patlattım hala ikide. Çünkü lockladım orayı. Kilitledim yani, hep o aynı kalıyor. Ya İngilizce bilenler için çok kolay olacak abi bu. Şunu anlamadım lan. Pet cheat diyor ya. Attack cheat, e, Carl Johnson falan no pets diyor mesela. Bunların hiç bir boku anlamadım ben. Ha bakın. Şimdi Mission Select'e tıklıyorsunuz. Bak burada mesela bakın at yarışı oynayacağım bakın. Off track betting. Aa bak at yarışı da var burada. Kendiniz ayarlıyorsunuz tabi. Çok iyi ya. Ama dur. Bunlar böyle ateş ederken olmuyor bunlar. Bak şimdi. Neredeydi bu? Time chat. Time stopper. Bakın dünya durdu şu an. Vodafone reklamı da böyle oldu biliyor musunuz? Aynen, Vodafone reklamını da böyle çekmişler. Ben öyle düşünüyorum lan. Çünkü hani diyor ya böyle bizim için hayat durur diyor da böyle mal mal geziyor. O reklamı bence böyle çekmişler. Baksana. Aa bak adam durmuş. Bir de tek ben hareket ediyorum. Mal gibi. Uhu. Bak şimdi şurada beni sittin sene bulamazlar. Bir saniye. Aşağı aşağı. Dur ondan sonra ha böyle. Tamam. Çok zor lan. Hem A S D'yi kullanıyorum hem Arrow şeyleri kullanıyorum. Ha. Bakın şimdi. Miscellaneous. Mission Select. Bakın mini games var burada. Off track. Bakın at yarışıya gitmeme gerek yok. Mesela kırmızıya oynayacağım ama bakayım. Ne kadar param var? otuz bir yetmiş. üç milyar yüz yetmiş. bin T L yatıracağım lan. Hadi bakalım. Hadi oğlum. Hadi lan. Hadi lan. Tüh Allah'ım en geriden geliyor. Hadi oğlum. Buna lan. Bizimki sona oynuyor. Hadi lan. Heh. Ha gayret sarıya geçti. Hadi. Hadi oğlum iki. Oho öldü lan bizimkisi. Hiç oynamayacaksın. Ben hata ettim. Hiç oynamayacaktım. Bu ne lan? beş kazandı oğlum. Oho bizimkisi ta dörtte gelmiş. Of! Yenildim. Yenildim lan. Yenildim. Patla. Allah. Neyse clear diyelim. Evet. Ha, Mission Select. Aynen burada istediğiniz göreve gidebiliyorsunuz ama mesela bakın. Los Santos'tan şey görevini seviyordum ben. Big Smoke. Hı, Running Dog görevine gidiyorum bakın. Bakın gördün mü? Running Dog görevine geldim.
Çok korktuk. Bakın gördünüz mü? Şu anda o görevi yapıyorum yani. Big Smoke yanında. Şu an o görevi yapıyorum hem de yüzde yüz oyunda. Yani görev seçip onu oynuyoruz. Bakın çok hoşuma gitti lan o seçenek. Oo, fahişeyi öldürdük. Fahişe dedi iyi para var ha. Bu ne lan? Burada paranızı falan da ayarlıyorsunuz. Çok değişik bir mod lan. Bak şimdi aklıma bir şey. Dur, aklıma bir şey geldi, bir saniye dur. Ölüyor mu bu? Evet. Ölüyormuş. Ölüyormuş. Senin ızdırabını sikerim bak, yeter, iyi dayandım. Bana ne lan? Yedi sülaleniz gelsin. Hatta bakın şöyle hepinizi ooo gusül aldırılmış gibi motorunu da patlatırım. Sittin sene de ölmem aynı zamanda. Bagovix'ten daha kaliteli bir şey bu. <clears throat> Seni de gebertirim. Bir saniye. Daha güzel şeyler bulacağım. Şurada rifles. Ne var burada rifle? Dur ya. Assault. A kırk yedi. Ha. Amınıza koyarım. Amınıza koyarım. Adamı deli etmeyin. Kendi çetemi bile öldürürüm. O kadar malım ben. Ne yapıyorsun lan? Toma İtfaiye Toma niyetine kullanıyorlar. Oh, patladı. Patlayacak. Ha, şöyle bir şey de var. Şunu da göstereyim, kapatıyorum bir saniye. O da çok hoşuma gitmişti. Bir saniye. Daha bir sürü şey var ama bunları gösteriyorum sadece. Şunu. Hayır. Eyvah patladı. Benim üstüme yanmaz inşallah. Hah. Sen de sen. Spam vehicles. Bak mesela. Şuradan. Sport car. Set bir. Ben yapmadım lan. Niye bana sık- Kim sıkıyor bana? Ha, bana sıkmıyorlar. Polisle buluşuyorlar şimdi. Ha, burada şey lan, burada modla aldım. Pek Şahin manyağı değilim ama, yani Tofaş manyağı değilim ama ne bileyim yükledim burada. Hoş olur, biraz gerçekçilik katar diye aldım. Ha, şunu gösterecektim size. Nerede o?
Nerede o? Ha bakın, Invisible Car deyince araba kırılmıyor hiç. Yani arabaya hiçbir hasar gelmiyor. Bakın arka tamponu falan hiç yamulmuyor. Yani ancak kapı açılıyor. Bir de şey cam kırılıyor, o kadar. Başka hiçbir şey olmuyor bakın. Cam da kırılmıyormuş. Açılıyor, kırılıyordu ama bilmiyorum. Yamalı olduğu için kırılmıyordur. Her neyse şey ee, Record chat. Bakın şimdi ne yapacağım, izleyin. Bak bak bak. Bak şimdi. Cars driver. Ha bu suda gitmek için bu uçuyor. Bunu henüz çözmedim. Bak bu tank car. Buna dokunanı sikerim ben. Bak şimdi. Bak bak bak. İzle. Bak bir gömeceğim. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Hoş. Yani bir dokunuyorsun uçuyor. Hepsi ölüyor. Bu ölüyor tabii ama. Bunlar da ölüyor. Geberin lan. Hayırdır? Ulan vız gelir lan o. Vız vız gelir lan. Şu adama biri yardım etsin lan. Şuraya bak, tekerleğini bir sağ bir sol yapıyor. Kurtulamazsın. İn. Neyse indirmiyor. Kendi çarına bak. Hayırdır lan? Oha! Ambulansçı kürekle. Vay amına koyayım lan. Devir değişmiş. Ambulansı kü kürekle vuruyor adama. Bunu sikeyim. Oh! Sıç ağzını sıç. Oh be. Adam öldürdü lan. Vay amına koyayım be. Bir olaya daha şahit oldum. Aman oğlum siz bu arabayla niye geziyorsunuz lan mal gibi? Gebermeye mahkumsun sen. Neyse hadi kapatıyorum ben ya. Dediğim gibi beyler, e, hafta sonu yarın belki bir video daha çekerim. Pazartesi günü tatile gidiyorum Adapazarı'na. Normalde e, yarın falan gidecektim ama ertelendi. Hadi hepinize, hadi hepinize iyi günler. Ay nereden kapanıyordu bu?